Merhaba, Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. dört Aralık saat yirmi bir elli birde Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs Akrep Burcu'nda yoğun, tutkulu ve kararlıdır. Venüs Akrep Burcu'nda yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üçe kadar kalacak. Akrep Burcu'na Venüs geçtiğinde para ve aşk konusunda gizemli davranmaya başlar. İyileştirici ve dönüştürücü bir bağlanma deneyimi yaşatır. Astroloji Akrep Burcu'nu Venüs için zor bir yerleşim olarak kabul eder. Akrep yüzeysellikle ilgilenmez ve aşkın peşinden gitmeyi tercih eder. Akrep güç, korku, seks ve arzu konularını incelemek için de yüzeyin altına inmeyi sever. Venüs Akrep Burcu'na girdiğinde sosyal incelikleri feda eder ve derin incelemeye yöne, öncelik verici, verir, vererek ihtiyaç duyulan değişimi tetikler. Venüs ilişkilerle ilgili ve sosyal arkadaş canlısı ve sevecendir. Akrep Burcu ise tutkuyla ilgilidir ve e, aşka balıklama dalmayı sever. Bu da Venüs Akrep Burcu'ndayken anlamlı ve yoğun deneyimleri arzulayacağınız anlamına gelir. E, derinlik ve samimiyet daha önemli hale gelir ve size anlamsız e, kaça, e, kaçamakları uzun süreli romantizmle e, değiştirmeye iter. Venüs bu burçtayken aşk saplantılı bir hal alabilir ve e, sizi gönül meseleleri söz konusu olduğunda her şeyi göze almaya zorlayabilir. Venüs Akrep Burcu'nda ilişkilerinizin gölgelerine ışık tutmak isteyeceğiniz bir zamandır. Venüs ve Akrep bir araya geldiğinde onları görmezden gelmek imkansız hale gelir. Yüzeyin altına inme, gerçeği bulma ve onu gün ışığına çıkarma zamanıdır bu. İlişkinizi yürütmek için ne yapabileceğinizi ya da bırakma zamanının gelip gelmediğini anlamaya çalışacaksınız. Bu transit sizi iste, isteseniz de istemeseniz de ilişkilerinize büyük bir gerçeklik kontrolü verir. Akrep Burcu'ndaki Venüs güç mücadelelerini ve parayla ilgili endişeleri de açığa çıkarabilir. İnce konular daha önce olduğundan daha belirgin hale gelir. Finansal kaynakların paylaşıldığı ortaklıklar, ortaklıklarda paranın nasıl harcandığı odak noktası haline gelir. Bu aynı zamanda finansal yatırımlar yapmaya veya krediler, sigorta veya hayatınızın parayla ilgili diğer alanlarıyla ilgili kararlar almaya daha fazla ilgi duyduğunuz bir zaman olabilir. Venüs Akrep Burcu'nda oldukça ağır olabilir ancak aynı zamanda e, gerçekten şaşırtıcı da olabilir. Tüm bu yo- yoğunluk e, daha güçlü bir bağa yol açar. E, bu nedenle hem duygusal hem de fiziksel olarak meydan okumaya e, hazırsanız bu sizi ve eşinizi birbirine çok daha e, yakınlaştıran, dönüştürücü ve e, seksi bir zaman olabilir. E, bu dönemde sezgileriniz ve zihniniz dış görünüşüyle e, insanların gerçekte kim olduklarını anlamanızı kolaylaştırır. E, Akrebin ham tutkusu ve gücü Venüs'ün romantik e, doğasıyla birleştiğinde e, diğer insanların yardım edemeyeceği e, ancak e, çekilebileceği bir gizem havası yaratır. E, kendinizi pek çok hayranın gözdesi e, olarak bulabilirsiniz. Bununla birlikte potansiyel eşler için çok yüksek standartlarınız olacaktır. Sadakatlerini veya güvenliklerini kanıtlayana kadar birinin size yaklaşmasına izin vermeyeceksiniz diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.